Malumunuz yeni bir yasa tasarısı ortaya çıktı ve bu yasa tasarısında oyuncuları ilgilendiren bazı detaylar var. En büyük korku ise tabii ki Steam gibi platformların yasaklanabilmesi. Olabilir mi? Olabilir. Nitekim yakın zamanda örneklerini bolca gördük. İşte Roblox gibi, Discord gibi birçok platform yasaklandı ve bu videoyu yapma amacım hem mevcut durumu açıkçası böyle sizlere açıklayabilmek ve neler yapabiliriz konusunda tabii ki destek olmak, fikir yürütmek. Şimdi öncelikle mevcut durum, yani mevcut konuşulan yasa sadece oyunları kapsamıyor. İçerisinde oyun platformlarına da dair birçok detay var. Olayı anlamak adına öncelikle bu yasa tasarısının ne olduğuna bakmamız lazım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından hazırlanan bu yasa tasarısı çok yakında meclise sunulacak. Hatta Şubat ayı içerisinde muhtemelen bu yasanın tartışıldığını ve belki de onaylandığını göreceğiz. Buradaki ana konu 15 yaş altındaki çocukların sosyal medya platformlarına erişememesi konusunda, yani 15 yaş altına bir yasaklama, bir denetim gelmesi konusunda. Ama tabii ki bu yasa tasarısı içerisinde aynı zamanda dijital oyunlar, oyun platformları gibi ve işte Steam, Epic Games gibi bazı özel kuruluşlar da yer alıyor. Şimdi bu 15 yaş altına sosyal medyanın yasaklanması ile ilgili birçok örnek var. Aralık ayında işte Avustralya'da yürürlüğe girdi. Yine yakın dönemde Fransa'nın almış olduğu bir karar var. İşte 15 yaş altındaki çocukların sosyal medyaya erişiminin engellenmesi, hatta liselerde telefonların, akıllı telefonların tamamen yasaklanması konusunda bir yasa direkt olarak meclisten geçti ve Eylül ayında yürürlüğe girecek. Yani bu aslında 15-16 yaşındaki gençlerin, çocukların sosyal medyaya erişememesi konusundaki yasa tasarısı şu anda bütün dünyada konuşuluyor ve hemen hemen birçok büyük ülkede, Danimarka olsun, işte Amerika'daki birçok eyalet, Texas, Utah gibi eyaletlerde de yine gündem maddelerinden bir tanesi. Bu tabii ki bu konuda birçok katıldığım nokta var, katılmadığım nokta var ama konumuz tabii ki bu işte sosyal medya yasağı değil, ana konumuz oyunlara getirilecek olası yasaklar üzerine. Bu yüzden buraya girersek çıkamayız. Belki başka bir videoda yine onunla ilgili de konuşuruz ama bu videonun konusuna geçelim. Yani oyunların, daha doğrusu Steam gibi platformlara yasak gelip gelmeyeceği. Şimdi öncelikle hazırlanan yasa tasarısıyla birlikte oyun platformları, işte oyunları sunan platformlar arasında çok daha büyük bir sıkı bir denetim söz konusu. Bu kapsamda işte yasaya ilk kez oyun dağıtıcısı ve oyun sağlayıcısı gibi iki tane terim geliyor. Bunları aslında direkt olarak işte publisher ve developer olarak açıklayabiliriz. Yani yapımcı ve dağıtımcı kelimeleri sık sık kullandığımız oyun haberlerinde olsun, oyun videolarında olsun. Burada tabii ki birçok detay var ama benim daha çok değinmek istediğim ve oyuncuları aslında direkt olarak ilgilendiren 3 tane madde var ve bu maddeler ışığında durumu birazcık daha açıklamaya çalışacağım. Şimdi ilk maddemiz oyunlardaki yaş denetimi. Oyunları üreten şirketlerin direkt olarak yaş denetimini yapmasını istiyor yeni kanun tasarısına göre. Yani direkt olarak oyunu yapan kişilerin Yaş derecelendirmesini oyuna konması isteniyor. Ama asıl sorumluluk oyunu dağıtacak olan firmalarda olacağı söylenmiş. İşte oyunda hiçbir şekilde yaş derecelendirmesi olmazsa veya uygun yaş direkt olarak oyuna aktarılmazsa bunun tabii ki yaptırımları olacağı da söylenmiş. Şimdi bu madde doğruysa tabii ki yasa tasarısındaki maddeleri direkt olarak kanuni yazılmış şeklinde şu anda önümüzde yok. Tamamen şöyle haberler sonucunda ortaya çıkan bir durum. Eğer bu madde doğruysa baştan çok büyük bir yanlışlık var demek. Dünyada bildiğiniz gibi PEGI ve ESRB gibi bu yaş derecelendirmelerini yapan kuruluşlar var. Bunlar bağımsız kuruluşlar ve işte filmler olsun, oyunlar olsun bunları kontrol ederek, piyasaya çıkmadan önce izleyerek, inceleyerek bu yaş sınırlandırmasını yapıyorlar. Yani bu iş aslında üçüncü parti tarafından yapılması gereken bir oyun. Yani düşünsene, siz bir oyun yapıyorsunuz. Ne kadar çok satsanız bir firma olarak sizin tabii ki lehinize, ama yaş sınırını sizin ya da işte sizin oyununuzu dağıtacak kişinin yapması isteniyor. Bu bence çok büyük bir yanlış. En büyük yanlışlardan bir tanesi ve bunun zaten değiştirilmesi lazım. Bir ara BTK'nın aslında bir açıklaması vardı. İşte PEGI'yi Türkiye'ye davet ettik. Türkiye'ye gelecekler, gerekli konuşmaları yapacağız. Ama bu konuda sonrasında bir açıklama görmedik. Hatta bu açıklamalar direkt olarak BTK Başkan Yardımcısı Abdülkerim Gün'ün açıklamaları. Tabii ki PEGI'yi çağırdık, onlarla görüşeceğiz, konuşacağız gibi bazı açıklamaları var. Ben kendisine de ulaşmaya çalışacağım. Sosyal medyadan olsun veya başka kanallardan olsun. Bu durum ne oldu? Belki de bu yaş sınırlandırması direkt olarak PEGI gibi kurumlarla birlikte yapılacaksa aslında bizim için güzel bir şey. Çünkü oyuncuların, küçük oyuncuların da bazı şiddet içeren, işte kan unsurları içeren oyunlara erişememesi lazım. Yani bu bütün dünyada böyle. İşte bugünlerde işte haberlere çıktığı zaman oyunlar şiddet işte içeriyor, oyunlarda birçok kan vahşet unsuru var gibi şeylerin tartışmasının aslında ana öznesinde de bu var. Nasıl ki filmlerde işte artı 12 yaş, 16 yaş, 18 yaş gibi derecelendirmeler var. Şimdi bir örnek vereyim. Yani kanlı bir işte Testere serisini veya John Wick serisini küçük işte 8-10 yaşındaki çocuklara izletmememiz gerekiyorsa bir Silent Hill oyununu veya çok daha kanlı oyunları da bu çocukların oynamaması lazım. Yani PEGI gibi bir kuruluş Türkiye'ye gelirse aslında iyi olur. Bu aslında yasa tasarısının iyi olan yönlerinden birisi ama tabii ki kafada birçok soru işareti var. Bu yaş sınırlandırması kim tarafından yapılacak, nasıl yapılacak? Bunun birazcık oturup tam olarak kanunu görmemiz gerekiyor. Eğer direkt olarak oyun yapımcıları yaparsa zaten dediğim gibi büyük bir saçmalık. Bunun dışında hani uluslararası geçerli olan bir kurum dışında bizim oluşturacağımız ve oyunlardan anlamayan kişilerin yapacağı bir yaş sınırlandırması da yine çok büyük yanlışları da beraberinde getirecektir. O yüzden burada büyük bir soru işareti söz konusu. Ama buradaki denetimle ilgili açıkçası bir oyuncu olarak benim bir problemim yok düzgün yapıldığı sürece. Bunun altını çizeyim çünkü mutlaka bununla ilgili tartışmalar olacaktır. Sen bunu mu destekliyorsun gibi birçok tartışma, yorum olabilir. O yüzden lütfen bunun ayrımını iyi yapalım. Yani 8 yaşında, 10 yaşında bir çocuğun şiddet içeren, kafa kesilen, işte kolların, bacakların havada uçuştuğu bir oyunu oynaması zaten doğru değil.
Bu yaş derecelendirmesi düzgün yapılırsa aslında bizim lehimize olan ve sık sık oyunlar şiddet mi doğuruyor gibi tartışmaları da önüne geçebilecek olgulardan, böyle hani yöntemlerden bir tanesi olacak diyebiliriz. Şimdi bunun dışında oyunlarda aile denetimi olacak. İşte oyun platformlarının bu denetimleri içerisinde barındırmasına gereken bir madde de var. Bu aslında yine Steam'de olan bir şey. Steam'de direkt olarak işte aile bireylerinizle oyunlarınızı paylaşabiliyorsunuz. Hatta işte çocuğunuz varsa çocuğunuzun hangi oyuna erişmesi gerektiğini direkt olarak siz belirleyebiliyorsunuz. Diğer platformlardan tam emin değilim ama birçok platformda zaten birçok Steam gibi platformda bu tarz yöntemler var. Bu yöntemler belki birazcık sıkılaştırılabilir ama zaten var olan bir şey olduğu için bence bu maddede bizim için, oyuncular için çok büyük bir problem doğurmayacaktır. Şimdi geldik en sıkıntılı maddeye. Yurt dışı merkezli oyun stüdyolarının ya da işte oyun sağlayıcılarının direkt olarak ülkede temsilcilik bulundurması. Daha da kritik olan tarafı ise BTK direkt olarak bu firmalardan istediği, gerekli gördüğü takdirde kurumsal yapıya dair veriler isteyebilecek ve 5 gün içerisinde bu isteğe bir yanıt gelmezse firmalara 1 ila 30 milyon TL arasında ceza verilecek ve daha sonrasında uyulmazsa kademeli olarak bant daraltması sağlanacak. Yani diyelim ki Steam'den veriler istendi. Steam bunları sağlamadığı sürece veya temsilci bulundurmadığı sürece hem para cezası alacak hem de yanıt vermemesini durumuna bağlı olarak kademeli olarak Steam'de erişim problemleriyle karşılaşacağız. Şimdi Steam'den başladık. Steam'den örnek verelim. Steam bildiğiniz gibi Amerika merkezli bir firma ve PC oyunculuğunun kalesi diyebiliriz. Steam olmazsa gerçekten de PC oyunculuğu, hatta genel olarak oyun sektörü bu kadar büyümeyebilirdi. Steam'in zaten Amerika merkezi var ama bunun dışında hiçbir ülkede zaten bir ofisi, temsilciliği yok. Bir ara Lüksemburg'da bir ofis açtılar. Temsilcilik değil. Ofis açtılar. Daha sonra o ofisi kapattılar. Şu anda Amerika dışında sadece Almanya'da bir ofisleri var. Yani dünyanın geri kalanında işte İtalya olsun, İspanya olsun ki bu konulara çok sıkı bir şekilde değinen İngiltere olsun. Buralarda da bir temsilciliği yok. Yani Steam'in ülkemize bir temsilci ataması açıkçası çok olası gözükmüyor. Dahası Roblox olsun, Discord olsun bu yasaklara baktığımızda bunlarla çok sıkı görüşmeler olmasına rağmen, temsilciler atanmasına rağmen hala işte 1,5-2 yıldır bu Roblox'a veya Discord'a da ulaşamıyoruz. Yani temsilci gelmesi de yeterli olmuyor. Steam'in ben verilerini paylaşacağını, özellikle hani kendi database'ine dair verilerini BTK ile veya başka bir kuruluşla paylaşacağını düşünmüyorum. Belki de işin altından bambaşka bir şey çıkacak. Aslında en büyük umudumuz da o yönde. Bu yüzden tasarıyı da görmek lazım tam olarak çıkmadan önce. İşte diğer taraftan Rockstar Games'in launcher'ı veya CD Projekt'in kendi launcher'ı, diğer oyunların işte mesela aklıma League of Legends geliyor. Tabii ki League of Legends'ın Türkiye ofisi var ama diyelim ki Dota olsun, Counter Strike olsun bu tarz oyunların veya işte Çin menşeli bir firmanın oyunun Türkiye'de Satıldığını düşünün kendi launcher üzerinden. Bunlar nasıl denetlenecek? Ben yani Rockstar Games'in tutup da ülkeye bir Rockstar Launcher'dan dolayı bir temsilci atayacağını kesinlikle düşünmüyorum. Şimdi diğer taraftan yıllardır piyasada olan ve ülkede bir şekilde faaliyet gösteren oyun derneklerinin nasıl bir aksiyon alacağını da açıkçası merak ediyorum. Ben yaklaşık işte 20 yıldır sektördeyim. 15 yıldır, 16 yıldır da bu işi profesyonel olarak yapıyorum. Ve henüz ne yaptığından emin olmadığım o kadar çok oyun derneği var ki arkadaşlar. Bu derneklerin açıkçası nasıl bir aksiyon alacaklarını, nasıl bir tepki koyacaklarını merak ediyorum ki şu ana kadar işte dün akşam bu olay patlak verdi. Şu ana kadar herhangi bir Twitter'da bu derneklerin bir mesajına denk gelmedim. Umarım gerekli aksiyonu alırlar. Çünkü bu dernekler hükümet tarafına, ilgili yetkililere çok daha böyle bağlantıları olan dernekler. Keşke gönül isterdi ki tabii ki oyuncular olarak burada birleşelim, kendi aramızda bağımsız bir derneğimiz olsun, bir kuruluşumuz olsun ve direkt olarak gidip işte hükümet yetkilileriyle bunu konuşalım ama Türkiye'de bu birliği sağlamak zor. Şimdi burada oyuncular olarak sesimizi duyurmamız başta da dediğim gibi çok önemli. Çünkü bu iş bürokrasiye kalırsa ben açıkçası oyun sektörüne vakıf olan bir kişinin bu işin başında olup karar vereceğini düşünmüyorum. O yüzden kamuoyu baskısı, işte paylaşılanlar ne kadar çok dağılırsa belki bizi dinlemeleri, ya bakalım burada ne varmış gibisinden olaya eğilmeleri çok daha önemli olabilir. Ben konuyla ilgili dediğim gibi BTK'dan yetkililere ulaşmaya çalışacağım ama şu ana kadar herhangi bir şeyim olmadı. İlk defa böyle bir girişimim olacak BTK tarafında. Orada nereye ulaşabilirim veya bir aracı basın tarafında başka bir büyüğümüzden destek almaya çalışacağım. En azından durumu birazcık daha netleştirmek adına daha iyi olacaktır. Bunun dışında bizim, biliyorsunuz ben IGN'de aynı zamanda çalışıyorum. IGN Global'deki bütün bölgelerin olduğu mail gruplarımız var. Bununla ilgili işte globaldeki arkadaşlara mail atacağım ve buradaki durumu açıklamaya çalışacağım. En azından onların da böyle bir kamuoyu baskısı olursa belki globalde de bir ses getirerek daha fazla kişiye bu durumun yayılmasını ve yetkililerin bu konuya daha böyle A'dan Z'ye, işte oyuncuları da karşısına alarak bizim de isteklerimizi, aslında bu işin nasıl olması gerektiğini dinleyerek en azından olaya vakıf birinin başa gelerek bu konuda kararlar almasını sağlamak. Yani bu tarz videoları dediğim gibi açıklamaları paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşacaktır ki bu aslında düzenlemenin tam olarak bir oyuncu olarak ben karşısında değilim. Yani dediğim gibi yaş sınırı özellikle kesinlikle olması gereken, en azından uluslararası PEGI gibi kuruluşların Türkiye'de bu içerikleri denetlemesi ve yaş sınırını belirlemesi gerektiğine inanıyorum. Yani aslında yasa tasarısına baktığımızda gerçekten hani pozitif tarafı da var ama negatif tarafı çok daha fazla ve işte Discord gibi, Roblox gibi örnekler olunca da tabii ki oyuncular olarak büyük bir endişe duyuyoruz. Özellikle Steam gibi platformların yasaklanması bizim için gerçekten de çok üzücü olur. Şimdi bu işin bir de sosyal tarafı var. O tarafa girersek zaten işin içerisinden çıkamayız. Sokaklardaki şiddeti hepimiz görüyoruz. İşte 18 yaşındaki küçüklerin böyle, artık onlara çocuk diyemeyeceğim, kimse kusura bakmasın, vandallıklarını görüyoruz. Zaten oyuncular olarak Türkiye'deki işte gençler İşte dışarı çıkıp bir çay parasını hesap ediyorlar. Sinemaya gitsen dünya kadar para. İşte oyunlarda vakit geçiriyoruz. Evde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ve elimizde aslında birçok oyuncunun, birçok gencin elinde eğlenebileceği, zaman geçireceği ve işte internetten konuşarak arkadaşlarıyla sosyalleşebileceği sadece oyunlar var. Amacımız tabii ki bu oyunların elimizden <laughs> alınmaması ve düzgün bir şekilde bütün sistemlere kanuni düzenlemeler ölçüsünde, tabii ki buradaki düzenlemelerden kastım yasaklar kesinlikle değil. Bir gönül isterdi ki işte hepimiz, işte gençlerimiz kışın gitsin Uludağ tatiline, yazın gitsin işte Bodrum'a tatiline gitsin, okulundan arta kalan zamanlarda dışarı çıkıp sinemaya gidebilsin. Çok nadir ol işte eve geldiğinde böyle birkaç saat oyun oynayabilsin. Ama ülkemizin şartları da malum. Birçoğumuz dediğim gibi evimizde oturarak, özellikle gençlerimiz evinde oturarak daha çok oyunlarda sosyalleşmeye çalışıyor ve bu oyunların da elimizden alınmaması gerekiyor. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu çekmemin amacı hem destek olmak hem de bu kanundaki maddeleri birazcık daha açıklayarak durumu netliğe kavuşturmak ve neler yapabiliriz kamuoyu baskısı konusunda birazcık sizlere bilgi vermekti. Siz de lütfen yorumlarda bu konuyla ilgili yorumlarınızı benimle paylaşırsanız ve tabii ki sadece dediğim gibi bu videonun değil, bu tarz açıklamaların videolarında dağıtılmasına vesile olursanız eminim ki ufak ufak büyüyerek daha büyük bir kamuoyu baskısı oluşturabiliriz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.